Keşke dokunduğum her şey amcık olsaydı.
<laughs>
Devrem Records. Woo! Baby 9 santimler man, 9 santim. Baby 9 santim. Yeah. Sikişeceğiz tabi. <laughs> Öyle mi? <laughs> Ne yapalım? Bleed that. Bleed that. Bleed that. Bleed that. Bleed that. Bleed that. King is devrem. Nohutcan satılık devrem. Polisler isterler kimlik ama ben onlara vermem. Belalıyım. Paralar dolaşır elden. 50 kuruşum oldu 1 liram. Öyle olunca düştü bir bir am. Nerede bir am? Kapı götüme girdi tam. Efe yeter götümü sal bir lan. Küçük Ahmet sikim seni bir zahmet ama hazmet bendeki böyle bir azamet. Götüne sok, içinde kaybet. Alev görürse suçu üstlenme, kendini katlet. Kaltığımız var, cigarayı sar. İçiyorum ama nefes darlığım var. Ne oluyor lan? Taşak mı geçiyor? Ne olmuş Nohutcan'ı bir kere siktiysen?
Beyefendi, toplum içinde penisinizi açamazsınız.
Ne diyorsun moruk? <laughs> Fuck you moruk.
Taciz bir suçtur. Beyefendi, beni dinliyor musunuz?
Bana karışamazsın.
Bu şekilde devam ederseniz sizi tutuklamak zorunda kalacağım.
Bleed that.
Woo! Aa, polis peşime takıldı, ben de vurdum, ociler böyle akıllı. 9 ama Arda namaz kıldı. Kaltak görünce 45 santim sandı. 13 olacak, kaltak göreceksin, damağına sokacağım ve sen öleceksin. Korhan'a sokacağım, sokacağım, gömeceğim, seni sikeceğim Korhan, Korhan öleceksin. Kulübe gittim, kaltağa aşık ettim, sevgilisiyle göz göze geldim. Dayak yiyince korumaları çağırdım. Korumalar onu attı, sözüm böyle yetkin. Nerede paltom? Ahmet patron. Yarrağımı yalamak istiyormuş Megatron. Yarrağımı yaladı Megatron. Yarrağımı yalarken öldü Megatron. Götümüz kokar hep ama bulamıyoruz bir sebep. Ahmet götten yemiş, küçük olan evlat çenenin üstünde sek. Yanımızda var mutfak bıçağı, genç yaşta kurduk devremler biçağı. Kaltak madem kaldıramıyorsun sıcı, söndüreceğim seni aç bacı. Ya sikiş ya hissediyorum Johnny. Kapağı hızlı sokar devrem Billy. Kapak fırladı Notcan'ın yarrağı gibi. Laf atarsan bulur seni sanki Toby. Yeah yeah yeah. Laf atarsan bulur seni Toby. Yeah yeah. Ey, seni bulur Toby, Toby, Toby. Efe'nin boku çatlatıyor burnu. Öyle bir boktur ki demir gibi koku. Abstre'nin sesi de mükemmel sanki lokum. Abstre'nin sesi de mükemmel bro sanki lokum. Abstre'nin sesi de mükemmel sanki lokum. Adam.
Yani bro anlamıyorum bak.
Neyi anlamıyorsun kanka?
Şimdi hayvan nesli tükenmek falan diyorlar, tamam. Bu her yıl Kurban Bayramı'nda bir sürü koyun kesiliyor.
Evet kesiliyor.
Koyunların nesli niye tükenmedi o zaman?
Kanka ne diyorsun, mal mısın?
Ha?
Salak mısın oğlum sen?
Tükenmesi lazım değil mi hani?
Senin belanı sikerim.
Kesiyorlar çünkü.